Herkese merhabalar.
Merhaba.
Bugün size e, biraz sohbet havasında geçirebileceğimiz bir video hazırladık. Bu videoda Almanya'da e, bulduğumuz olumlu yönleri ve olumsuz yönleri olarak kendi deneyimlerimizden yola çıkarak tabii ki bunlardan bahsedeceğiz. E, madde madde aslında biraz ayırdık. Hani bunların arasında ekonomi var, e, sağlık var, eğitim var, günlük yaşam, sosyal yaşam var. Hepsine biraz kendi yaşantılarımız açısından olumlu gördüğümüz ve olumsuz gördüğümüz yönlerden bakacağız.
Aynen. Yani ilk e, ekonomiden başlamak gerekirse aklımıza ilk gelen tabii alım gücü. Alım gücü gerçekten burada olumlu yanlardan biri. E, biz yaklaşık iki yıldır buradayız ve alım gücünün e, güçlü olması sayesinde gerçekten e, ileri dönük planlamalar yapabiliyoruz. Ve bir şey alırken aslında çok iki kere düşünmüyoruz o ürünü satın alırken, o bizi rahatlatıyor.
Yani bu ürünler dediğimiz, hani düşünmediğimiz, almayı alırken iki kere düşünmediğimiz ürünler şöyle: temel tüketim malzemeleri, mutfak malzemeleri, işte bebek ürünleri vesaire. Yani aslında günlük olarak bir ayda harcayabileceğiniz temel ürünlerle herhangi bir sıkıntı yaşamadan, e, istediğiniz şeyi alabiliyorsunuz tabii ki. Ama şey varmış değil mi? Daha önceden daha iyiymiş. Şu an yük-, biraz daha yüksek bir enflasyon var. Hani <laughs> enflasyon dediğimizde
yüzde beş nokta iki.
hani burada çıldırdılar biraz ama hani her şey sent üzerinden, e, zam ge-, geldi. E, ama yine de o kadar şey değil, kötü değil hani.
Yok yani on beş yıl hep örneğini veriyorum biliyorsunuz. Çünkü ben on beş yıldır bu ülkede değilim. on beş yıl önceyle bugün arasında çoğu üründe e, artı eksi baktığımız zaman yirmi sent civarında bir fark var, bir artış var. Özellikle koronadan beri <coughs> bir on on beş sent e, arttı tabii ki her şey.
Peki mesela enflasyon arttığında maaşlarda da düzeltilme yapılıyor muydu?
Evet, şimdi ekonominin tabii e, olumlu yönlerinden biri bu. Enflasyon demin de söyledik beş nokta iki arttı. Ama asgari ücrette mesela yüzde yirmi yirmi beş civarında bir artış e, gözlemliyoruz.
Hı hı.
Mesela ben kendi iş yerimde yüzde on civarında bir artış aldım. E, burada onlar dengeleniyor.
Hı hı. Yani enflasyon ne kadar artıyorsa aslında maaşınız da bir o kadar hani güncellendiği için, e, alım gücünüzde çok büyük bir değişiklik olmuyor aslında. Yine söylüyoruz, bunlar bizim yaşantılarımız ve bizim gördüklerimiz. <laughs> Yani, e, şimdi hani bizim eyalette yok ya da orada yok, benim tanıdıklarım burada öyle bir şeyle karşılaşmadı derseniz onu bilemeyiz. Schleswig-Holstein'da karşılaştığımız durumlar bunlar.
Evet.
Olumsuz yönleri diyelim.
Hı hı.
Ne mesela? <laughs> Vergiler.
Vergiler tabii ki. Yani vergi ülkesi. Kaçınılmaz bu. Ee, inanılmaz çok vergi kesiliyor. Şimdi beş tane vergi sınıfı var. Hep bahsetmiştik.
Hı hı.
Allah'tan evli ve çocukluyuz. Onun için çok az vergi kesiliyor. Az dediğim bile maaşımdan yüzde otuz beş civarında kesiliyor.
Bekarsanız tabii bu artıyor.
yüzde altmışa kadar çıkabiliyor.
Hani, e, yani şey var, e, söylenen maaşlarda Size mesela beş bin deniyorsa o beş bin sizin maaşınız değil.
Yani
O brütünüz. Sonra siz kendi vergi sınıfınıza bakacaksınız. Evliyim, iki çocuğum var, bekarım vesaire. Hangi vergi sınıfındaysanız ona göre kesintileri uyguladığınızda elinize beş bin lira değil, durumunuza göre <laughs> bir ücret geçecek.
Aynen.
Bir de bence benim açımdan olumsuz bir yön şu oldu. Hani alım gücü yüksek falan dediğimiz zaman, şimdi biz Türkiye'de iki öğretmendik. Özellikle son zamanlarda ben çalışmadığım için tek maaşa düşmüştük ve özel dersler sadece. Ee, istediğimiz çok fazla şey alamıyorduk. Mesela dekorasyon, ne bileyim işte eve elektronik bir şey alınacak vesaire vesaire hiç alamadık. Yani dekorasyon yoktu biz, bile bizim evimizde. Ee, burada biraz o alım gücünü ve hani şeyi görünce nispeten birim fiyat olarak, e, uygunluğu görünce ben biraz ilk başlarda açılmış olabilirim. Ona dikkat etmeniz gerekiyor burada. Ee, evet, ucuz ucuz dediğimiz zaman sentler de birleşince işte <laughs> yirmi eurolar, otuz eurolar olabiliyor falan. Yani tüketime de yönlendiren bir toplum açıkçası ekonomi. Çünkü kapital bir düzen, düzen aynı zamanda tüketmenizi de istiyor. O yüzden tüketirken biraz dikkat etseniz iyi olur.
Bu da kesinlikle olumsuz yönlerinden biri aslında.
<laughs> Evet, olumsuz.
Evet.
<laughs> İkincisi sağlık hizmetleriyle devam edebiliriz. Ee, sağlık hizmetleri yani yavaş, onu söyleyelim. Ee, aile hekimliği var. İlk başta kilit noktanız aile hekimliği. Aile hekiminden randevu almanız lazım. Özellikle bu pandemi dönemlerinde biraz zorlanıyorlar açıkçası. Uzun süreler bekleniyor. Ee, branşlar olarak dediğiniz zaman yani acil bir şeyse hemen veriyorlar ama. Hani en ufak, çünkü onların hani bir boşlukları var.
Tabii.
Mesela randevular var. Aynı zamanda belli saatlerde acil hasta alımları var. O saatlere yönlenebiliyor ama genel bir kontrol diyorsunuz. Bazen iki ayı, üç ayı bulabiliyor sıranızın gelmesi, randevu almanız falan. Ama acilse sıkıntı yapmayın. O konuda yardımcı oluyorlar. Ee, yavaş. Ama şöyle bir şey var. Olumlu yönü olarak da şunu söyleyebilirim. Ee, ücretsiz sağlık hizmetleri. Yani bir doktora muayeneye ücret ödemiyorsunuz. Bazı kanser taramalarında araya bir yirmi euro, yirmi beş euro bir fark ödüyorsunuz. Ee, yıllık olan, e, kanser taramalarınız olabiliyor. Ee, ben bir kere ödedim şu ana kadar. Her yıl olmam gerekiyor. Bazılarını da şey sigorta karşılıyor bu arada. Ee, ama bazı kanser taramalarına siz ödüyorsunuz. Ama dediğim gibi bunlar yirmi ya da yirmi beş euro. Yani açıkçası değer zaten. Hani şimdi check-up ne kadar Türkiye'de bilmiyorum şu anki fiyatı.
Evet. Birkaç bin T L vardır.
Ee, ilaçlarda da olumsuz, olumlu yönlerden bir tanesi şu. Reçetelerinizin birçoğu sadece işte iki buçuk euro, beş euro maksimum değil mi? Bir katkı payıyla, e, alıyorsunuz ilaçlarınızı. Ancak, e, özel bir ihti-, e, şey ihtiyacınız varsa, ben bunu daha önce de söylemiştim, migren gibi. Bu ilaçlar pahalı, vitaminler pahalı. E, D vitamini ne kadar para vermiştik biz?
Yani pahalılaştı. Yani otuz otuz beş euro civarında verdik.
Değil mi? otuz otuz beş euro civarında sadece D vitamini takviyesi için hani ekstradan almanız gerekiyor. Onu veriyorsunuz falan.
Zaten sağlıkla ilgili biliyorsunuz bir YouTube videosu paylaştık.
Hı hı.
Şimdi burada info kartında birazdan yanacak, tıklarsınız.
Aynen.
Detaylı anlatıyoruz orada da.
Aynen.
Ama, e, kesinlikle ekstra şeyler gerçekten burada pahalı. Yani ilaçlar ki yine eskiden öyle değilmiş mesela.
Tabii aynen öyle.
Karşılaştırma yapmak gerekirse.
Bir de son söyleyeceğim şey doktor kalitesi diyebilirim. Ülkemizin doktorları cidden çok kaliteli, çok uzman, çok ilgili. Yani onun eksikliğini burada görüyoruz. Aradaki farkı daha iyi görüyoruz. Ee, Türk hekimleri gerçekten hani sanırım dünyada bir numara.
Evet. Kesinlikle.
Yani bilmiyorum dünyada bir hani şey olarak ama gerçekten elleri öpülesi insanlar. Onu söyleyebilirim.
En önemli nokta o.
Eğitim, sen başla istersen eğitime.
Tamam. Ee, biraz eğitimden başlayalım. Şimdi eğitim Almanya'da aslında çok iyi. Yani kalitesi. Bunu anaokulundan beri tutun sonra üniversiteye kadar götürün. Gerçekten her seviye kendine ayrı özenle özenle oluşturmuş bir sistem içerisinde ki bu sistem yaklaşık elli yıldır da hiç değişmiyor, dokunulmamış. Ufak tefek değişiklikler haricinde. Fakat Almanya'da eğitimde sıkıntılar tabii ki yaşanıyor. Nedir? Şimdi biliyorsunuz bir merkezi sistem yok burada. Yani bir ana bakanlıklar var, bir de eyaletlerin kendi bakanlıkları var. Şimdi eyaletler kendi içerisinde eğitim sistemlerini değiştirebiliyorlar. Bu da tabii eğitim kalitesini düşürebiliyor. Tam tersi arttırabiliyor da. Birkaç eyalet var biliyorsunuz. Eyalet videosunda biraz eğitimi de değinmiştim.
Benim videomda da vardı.
Evet.
Yani genel hatlarda çok karışmıyorlar ama kendi eyaletlerinin insanına göre, e, ihtiyaçlarına göre değişiklikler olabiliyor.
Hı hı.
O yüzden hani standart bir eğitimden bahsedemiyoruz. Genel hani matematik kanunları tabii ki değişmiyor, tarih de, tabii ki değişmiyor ama ekstradan farklı dersler, farklı konular olabiliyor.
Hı hı. Aynen. Her eyalet atamaları da kendi karar verdiği için tabii öğretmen eksikliği veya öğretmen fazlalığı da yaşayan eyaletler var. Bu da tabii yine eğitime yansıyor.
Hı hı.
Yani anlayacağınız üniversite, pardon yani eğitim aslında kendi başına çok kaliteli olsa da kendi içinde sistem kendi kendine biraz bozuyor, rahatsız etmek ediyor. Ve ilginç, enteresan bir oran var. Almanya'da üniversiteye başlayan on gençten sadece dördü mezun olarak ayrılıyor. Şimdi diyeceksiniz ki bu e, zekayla mı alakalı? Kesinlikle değil. Burada genelde gençler, aslında bütün insanlar belli bir yaşa gelince mesleğe yöneliyor ve meslek yapıyorlar. Me- biliyorsunuz Ausbildung'dan biraz bahsettik. Mesleği yaptıktan sonra da hayatına bakıyor ve artık üniversite okumuyor. Onun için mü- üniversite mezun oranı çok çok düşük.
Hı hı.
Enteresan bir şey.
Bir de üniversitelerin derslerinde hani katılımı takip, işte ne bileyim sınavları bir kere mi kalabiliyordun dersten? Yani bir kere mi veremiyordun?
Hı hı.
Ciddi bir disiplin, e, sıkılığı var üniversitede de.
Tabii.
O yüzden de sanırım biraz Alman öğrencilere göre, e, bu biraz şey kırıcı olabiliyor.
Pek bir.
Şey kırıcı oluyor, bırakıyorlar ya da Ausbildung'la mesleğe atılıyorlar.
Aynen.
Çoğu sonradan pişman oluyor, onu fark ettim.
O başka.
Hani benim arkadaşlarım, tanıştıklarım da öyle.
Aynen.
Hani keşke üniversite okusaydım, diyorlar ama, e, sıkı bir üniversite eğitimi var. Bir de şey var, bu, e, eyaletlere göre eğitim değişiyor. Eğitim ücretleri de değişiyor. İlkokuldan liseye kadar, üniversiteye kadar değil. Onların hepsi ücretsiz. Ama anaokulun, anaokulunda mesela, hani bu bizim canımızı sıkan bir konu. Bazı eyaletlerde ücretsizken bazı eyaletlerde ücretli. Şansa ki biz ücretli eyaletteyiz.
Tabii kimin cebi rahatsız yine.
E, <laughs> aynen tabii ki Erhan'ın.
<laughs>
<laughs> Yani burada da, e, ne kadar ödüyordun sen?
Şimdi anaokuluna iki yüz otuz sekiz iki yüz kırk euro civarında ödüyorum.
Ki en ucuz anaokullarından bir tanesi bu çevrede.
Bir de yani. Ha,
Yani bazı yerlerde dört yüz eurolara kadar çıkıyormuş anaokullara.
tabii.
E, bu da açıkçası aile için bir yük. Hani, e, buna dikkat, dikkat etmek gerekiyor mu? Gerekiyor. Yani tabii ki eyaleti değiştirin demiyorum size ama, e, hani aa burada niye pahalı, işte niye başka bir eyalette ücretsiz derseniz o eyaleti kim yönetiyorsa ona göre değişiyor.
Ona göre değişiyor.
Yani partisine göreydi galiba.
Partisine göre. Bir de koalisyonlar farklı.
Aynen öyle. Hı hı.
Tek başına yöneten bir parti yok ama koalisyonlar öyle karar veriyor.
Hı hı. Aynen.
Ha.
Koalisyon demişken mesela orada da bir olumlu ve olumsuz yönleri var. Ee, yani koalisyon yönetiminde en küçük parti bile sizi mecliste temsil oranı var. Ee, öyle söyleyeyim. Çeşitliliği çok fazla ama karar alımında da yavaş, değil mi?
Aynen.
<laughs> Yasaların geçimi, kan, kan, konuşamadım. Kanunlarla da biraz daha yavaş gidebiliyor. Şimdi de, e, üç başlığı birleştirelim. Öyle, e, bahsedelim. Sosyal hayat, günlük yaşam ve kültür.
Aynen öyle.
E, sosyal hayat çok yok. <laughs> Yani, e, onu söyleyebiliriz. Olumsuz yönlerinden bir tanesi. E, burada bireysellik hakim açıkçası. Tabii ki arkadaşlıklar so-, e, var, toplu görüşmeler var ama birebir Türkiye'deki gibi sıcakkanlı görüşmeler ve arkadaşlıklar beklemeyin arkadaşlar. Yani, e, samimiyet bulursunuz ama aa sana dur hemen bir ayaküstü kahve içmeye gideyim falan, o yok. Gayet ben yan komşumla işte iki hafta önce planladım, haftaya görüşeceğiz. Yani iki hafta önceden <laughs> randevulaştık.
Randevu. <laughs> Randevulu sistem var.
Olayımız kahve içmek sadece yani.
<laughs> Yani sosyal hayat az demeyelim, yok.
<laughs> O yüzden hani biz daha çok, e, hani aileler zaten birlikte, e, zaman geçiriyorlar.
<laughs> Yok.
E, arkadaşlar, iş arkadaşlarınızla yani çağırmazsalar da darılmayın açıkçası. Kimi yakın görürlerse, kimi samimi görürlerse çağırırlar. Ama gidip de hani arkasından da iş çevirmiyorlar.
Hmm.
Hani gayet şey diyorlar.
Samimi gördüğüne de aslında resmi bir ilişki yaşıyor da.
Hı hı.
Hani mesela Sevi gibi yan yana oturalım on yıl boyunca ama hiçbir doğum günü partisine beni çağırmayabilir. Kesinlikle sevmediğinden değil, sadece belki elektrik tutmamıştır.
Aynen öyle.
Der geçer.
Yani ya da şey der, hani yakın arkadaşlarımı çağırdım o yüzden hani der geçer o.
Evet.
Bu tür konular çok büyük sıkıntı değil onlar için. Mesela mesaj atarlar, me- mesaj atarsınız. Ee, <laughs>
<laughs>
<laughs> Mesaj atarsınız. Mavi tik verir. Hani bizde vardır ya mavi tik atmak gibi. Olabilir çünkü o sıra müsait değildir ya da akşam geç olmuştur. Yani o geç saatte yazışmayı tercih etmez. Ertesi gün cevap verir. Aa bana kızdı mı? Aa bana trip mi atıyor? Aa çok ayıp etti falan diye bir şey yok açıkçası.
Yok. Aile demişken çok özür dilerim. Yani bunu da değinmek lazım. Şimdi sosyal ilişkileri zayıf veya az işte nasıl yorumlarsak dedik ama özel günlerde de inanılmaz bir aile şeyi, bir toplanması çok meşhur burada.
Bir, aynen.
Yani mesela pazar günleri mesela bugün işte Noel e, gibi özel günlerde kesinlikle bir araya geliyorlar ve o zaman da hani demin söylediğimiz o bütün şeyler yokmuş gibi gözüküyor.
Pazar günleri olsun, Noel olsun. Hı hı. Aslında şöyle yani e, bizim gibi ailelerimiz gibi hani bizim geleneksel ailelerimiz gibi bü- e, küçükler büyükleri sürekli ziyarete çeker işte o küçük o büyük o ata hani ataerkil diye bir şey yok. Buradaki çocukluktan itibaren hatta bebeklikten itibaren herkes bir birey. Hani o, o şekilde baktıkları için aslında belki bize bireysel geliyorlar. Yani şu an mesela Aran iki yaşında olabilir ama benim için bir birey burada. Benim çocuğum olsa bile ilerideki bir yetişkin adayı. O şekilde bakıyorlar ve çocuklara bile davranışları o şekilde.
Aynen.
Yani bizim gibi mıcı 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 şeklinde bir şey yok. Gayet nasıl arkadaşlarıyla ya da karşısında yetişkin biri varsa onun gibi konuşuyorlar. O yüzden açıkçası bence çocukların özgüveni ve öz saygıları da daha güzel gelişmiş gibi geliyor. Bu benim tamamıyla kendi e, bakış açım ama aynı zamanda benim kendi çocuğumu da yetiştirme açıma göre uygun bir şey ama bu herkese göre değişebilir. O yüzden burada farklılıklarda garipseyebilirsiniz ya da size çok daha güzel gelebilir. Onu bilemem.
Hı hı.
Ee, ama mesela bu çocuk birey olduğu için on dört, on beş, on altı yaşlarında ayrı bir eve çıkabilir. Ee, ve destekleniyor yani çıksın diyor. Eline para geçebiliyor. İşte ne bileyim devlet ona zaten bir şekilde ödenek veriyor. İstiyorsa evden gidebilir. Yoksa benim evimdeyse de benim evime katkıda bulunacak diyor. Ee, öyle <laughs> oturup da hani anne baba parası yemek yok diyor açıkçası.
Aynen. Şimdi bir de sosyal ilişkide demişken bir de statüye de çok kısa değineceğim. Aslında seviye biraz bahsetti büyük küçük kavramı. Bir de titil olayı da var. Yani burada karşınızdaki insanın titili ne olursa olsun. İşte ordinarius, profesör, belediye başkanı, cumhurbaşkanı yani artık kimlerse sizden büyük veya küçük bir araya gelindiği zaman karşı karşıya olunduğu zaman iki tarafta birbirine çok saygılı bir şekilde davranıyor. Kesinlikle olumlu taraflardan biri.
Hı hı.
Yani e, burada da karşılaştık. İşte belediye başkanıyla görüştüğünüz zaman size tepeden bakmıyor. Tam tersi yakın davranıyor.
Ee, yani o da şöyle, e, buradaki insanlar arasında bizim önem verdiğimiz başlıklar, makamlar, ünvanlar yok gördüğüm kadarıyla. Ee, burada eğer siz sosyal olarak, kültürel olarak, e, bakış açısı nasıl diyeyim, entelektüel birikim olarak uyuşabiliyorsanız, yani isterseniz nasıl diyeyim, hani şimdi çok da yanlış anlaşılmasın.
Hı hı.
Yani ben çok açıkçası kendimden örnek vereyim. Ben bir kasiyer olabilirim. Ben bir işte Temizlik görevlisi olabilirim. Ama benim kültürel birikimim karşımdaki bir profesörle eşdeğerse herhangi bir sıkıntı görmüyorlar. Hani öyle bir şey yok. Aa, görüşmeyelim falan gibi bir şey yok. Hepimiz birlikte gayet oturup e, çayımızı, kahvemizi, şarabımızı ne isterseniz yani orada içip sohbet edebiliyorsunuz. E, bu benim için güzel olan yerlerden bir tanesi. Kılık kıyafetinize kadar herhangi bir şey sıkıntı yok. Ya açıkçası bunu da söylemek zorundayım. Hani bizde de bile vardır ya insanın kı- kıyafetine, telefonuna göre. Herkes için söylemiyorum, genelleme yapmayacağım. Ama arabasına göre, kıyafetine göre değer biçmek yok burada.
Tabii. Ya burada hatta şu- çok özür dilerim, lafını böldüm.
Yapan var tabii ki ama hani
Yapan var evet. Bir de şöyle enteresan bir şey var hatta. Yani çok lüks bir aracın olduğu zaman, çok lüks bir eşyan olduğu zaman hani wow işte ne güzelmiş veya wow ne güzel bir araban varmış denmiyor. Yani tam tersi hatta bazen de düşünülebiliyor. Neden aldı ki bu kadar, niye masraf yaptı ki gibisinden.
savurganlık olarak görülebiliyor.
Evet, savurganlık.
Basit ve e, ortalama bir yaşam tarzı var. E, tabii ki ultra zenginler hani çok daha farklı, bu konuda şey yapmayacağım ama yani Hamburg'da falan görüyoruz <laughs> ultra zenginleri ama yani orta sınıf ya da normal çalışan kesim, sıradan görebileceğimiz her tür e, seviyede insanın belli bir yaşam tarzı var.
Tabii. Evet. Orta sınıf.
En fazla lüksü ne kadardır? Seninkinden belki elli euro, yüz euro daha fazladır hani aldığı bir ürün maksimum diyelim.
Hı hı.
Ama önem verilmiyor yani evine gidip de benim bir komşum, bir arkadaşım gelse bile mesela evim dağınık bile olsa ben senin için geliyorum. Hani evin pis olsa ne olacak falan deniyor açıkçası. Bunlar güzel bir şey açıkçası. <laughs> Çocuklu bir ailelerde özellikle. Ee, güzel. Olumsuz yönleri de tabii yalnızlığa alışmanız lazım.
Hı hı.
Yani aynen.
Ba- Bahsettik aslında bayağı ama yani evet, yalnızlık, sosyal ilişkilerden korkmamanız lazım. Yani mesafeliler öncelikle tanımaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Zaman vermeniz lazım kesinlikle.
Bir süre yalnız kalacaksınız yani onu kalacaksınız zaten kesin bir şart gibi oldu ama değil mi?
Hı hı.
Hani yüksek oran.
Ya mesela şöyle düşünün. Biz e, taşındığımız zaman aylar sürdü. Buradaki komşuları kendimize tanıtmamız, onlarla içli dışlı olmamız, kahve iç- evet alt komşular kahve içecek kıvama gelmemiz aylar sürdü.
Hı hı. Alt komşu dahil yani. Hı hı.
O da insanların bize ön yargıyla yaklaşmasından değil. Yani onların yapıları öyle. Önce tanımak isterler, rahat bırakırlar. Ama enteresan da bir kültür var mesela yeni bir yere taşındığı zaman zillere basılması istenir. Biz taşındık, merhaba, kendinizi tanıtmanız gerek.
Hı hı. Kendinize tanıtım. Hı hı.
Yani anlayacağınız e, hem mesafeli hem resmi hem aslında çok sıcak bir ilişkileri var.
Kendinize tanıtım.
Zamanla zaten bu buzla çözüldüğü zaman gerçekten çok da içli dışlı bir muhabbet oluyor. Ama yine de lütfen Türkiye ile karıştırmayın. Yani kesinlikle oradaki o mıç mıç olayı kesinlikle yok.
Ya ya mıçmış demiyorum hani o samimiyet mi diyelim hani daha sıcakkanlılık işte e, Hani aa derdim mi var, hemen yardıma koşalım bilmem ne, o yok açıkçası burada.
Ha. Samimiyet evet. Hı hı.
Hani herkesin derdi bireysel <laughs> diyelim.
Aynen.
En son bahsedeceğimiz konulardan bir tanesi şey olabilir. Hani çok soruluyor ayrımcılık var mı, ırkçılık var mı diye. Ee, şöyle söyleyelim, her ülkede ırkçılık var. Yani her ülkede ayrımcılık var. Ee, bunu sadece Almanya'ya indirgemeyelim. Yani yukarı Danimarka'da da var, aşağıda Fransa'da da var, İtalya'da da var, Yunanistan'da da var. Yani Türkiye'de de var. Hani bu her yerde olabilen bir şey. Ayrım, en iyi ihtimalle, en olumlu ifadeyle ayrımcılık diyelim. Ee, ama benim anlamadığım şu oluyor genellikle. Bir ülkenin geçmişinde oldu diye bu ülke tamamıyla hani e, aa tamam hani bir kere yaptılar hep yaparlar gibisinden bir algının olması. Ee, eğer böyle bir algı olsaydı ben şey olarak düşünüyorum. Yani bu zamanki yönetimlerde herhalde aynı şekilde devam ederdi. Biz de buraya gelemezdik. Yani bu kadar da göç almazdı diye düşünüyorum. Ya da meclisine bu kadar çok parti sokmazdı. Hani çoğulculuk olarak, çok seslilik olarak. Ki kendileri söylemişler değil mi? Hani öyle bir yasa getirelim ki bir daha kimse tek başına bu gücü ele alamasın hani diye.
Hı hı.
Ee, yani hatalardan ders alma eğiliminde olan bir ülkeden bahsediyoruz. Ama bunun kalıntıları var mıdır? Tabii ki var. Yani bunu da ayır hani şey olarak söyleyeyim, yani yalan söyleyemem, var mı? Var. Ama dediğim gibi her ülkede olan bir şey. Belki burada biraz daha göze batıyor gibi görünüyor olabilir. Bu da biraz algıyla alakalı ve haberlerin veriliş biçimiyle alakalı diye düşünüyorum. Ee, ama bu kesim çoğunlukla zaten toplumun soyutladığı, e, cahil, yani hiç buna şey yapmayacağım, kibarca eğitimsiz falan demeyeceğim, cahil, asosyal, e, bencil ve genellikle de psikolojik sıkıntıları olan insanlar. Yani ciddi derecede ya sosyal adaptasyonu olmamış ya gerçekten içinde ailesinde sıkıntıları olan ya da kendisinin e, sıkıntıları olan insanlar gördüğümüz kadarıyla her yerde var. Zararları var mı? Yok. Çünkü sizin haklarınız da burada korunuyor. E, öyle bir şey olursa hani mahkemeye başvurabilirsiniz, polise şikayet edebilirsiniz ama sanmıyorum. Çünkü onlar da çekiniyorlar. Yani açık açık bir şey yapmıyorlar artık. Ama anlıyorsunuz, görebiliyorsunuz yani. Genel bir e, sosyal hayata dair bir bilgi de bu.
Aynen öyle. Yani aslında biraz özetlemiş olduk. Mutlaka, mutlaka daha soru işaretleriniz vardır.
Hı hı.
Merak ettikleriniz vardır.
Bizim de anlatacağımız daha bir sürü şey vardır.
Elbette.
Hani.
Şimdi biz tabii hep kendi çerçevemizde, kendi bakış açımızla yorumladık ve anlattık. Kendi yaşantı, yaşantılarımız doğrultusunda. Onun için özel merak ettiğiniz şeyler varsa tabii ki yorum yazabilirsiniz.
E, Almanya'da oturan hani gene vatandaşlarımız varsa, onların e, yaşadığı durumlar varsa, ilginç gördüğü durumlar varsa onlar da yorumlara yazabilirler.
Tabii. Onlar da çok merak ediyoruz aslında.
Hı hı.
Çünkü hep diyoruz ya, biz kendi açımızdan söylüyoruz. Bir de sizler neler yaşadınız?
Hı hı.
Olumlu olumsuz. Bizi destekliyor musunuz? Eleştirdiğiniz noktalar var mı?
Kırmadan yapıcı bir dille olursa <laughs> seviniriz.
Veya Türkiye'den olan arkadaşlarımız da merak ettiği şeyleri lütfen yorum olarak yazabilir.
Hı hı. Hı. Yani bu seri tekrar tekrar devam eder zaten.
Aynen.
Yaşadığımız ilginç olaylar, farklılıklar, yine gördüğümüz şeyler. Sadece iki yıllık bir süreçte İlk gördüğümüz tespitlerimiz diyelim.
Hı hı.
Bunlar kendi eyaletimiz ve kendi şehrimiz için.
Şimdi lütfen hemen abone olmayı, tekrardan tabii ki likelamayı kesinlikle unutmayın ve arkadaşlarınıza da önerin. Ya bu bizim için çok büyük bir motivasyon ve destek. Hepinize de teşekkür ederiz. E haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.